Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım ve ilk defa yüzümü göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. İsmimi çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Adım Erva. İkinci ismim de var. Gül yani. Hangisiyle hitap etmek istiyorsanız siz bilirsiniz. 13 yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum. Türk'üm. Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Mükemmel. Mükemmel, evet. Tamam, hobilerimden devam edelim. Hobi olarak daha çok dans ediyorum. Nadiren de bir şeyler çiziyorum. Daha da sıkıldığımda. Onun dışında başka bir şey yapmıyorum. Yani çoğu şeyi genelde severek yaparım ama evde yapabileceğim genelde bir şey yok yani. Sadece telefonla oynuyorum. Öyle yani. Ayrıca ileride vazgeçmezsem, yani kararımdan dönmezsem yapacağım şeyler şu olacak, anlatayım size. Vlog çekeceğim derken şöyle, hani normal YouTuber'lar olur ya, günde yani yapacakları bir şey oldukları zaman çekiyorlar ya. Ben de onun gibi çekeceğim. Mesela Get Ready With Me videoları var. Onlardan çekebilirim. Yani benimle hazırlanın. Short olarak da çekebilirim yüzümü göstermeden, böyle kısa kısa arkasına müzik ekleyerek. Yani öyle. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Bay bay.